Şöyle bir yer hayal edin. Havanın o kadar ama o kadar soğuk olduğu ki, aldığınız nefes daha sizden çıkar çıkmaz havada donup minik kristallere dönüşüyor. Hayatın kendisi bile sanki ağır çekimde akıyor. İşte burası, Oymyakon. Evet, dünyanın bir ucunda nefesinizin havada kristalleştiği, zamanın bile donmuş gibi göründüğü bir yer. Oymyakon, haritadaki basit bir noktadan çok ama çok daha fazlası. Aslında insanlığın dayanıklılığına, o inanılmaz sabrına ve en çetin koşullarda bile hayatta kalma iradesine adanmış, adeta canlı bir anıt gibi. Eksi altmış yedi nokta yedi derece. Bu sadece bir sayı değil, bir istatistik hiç değil, bu bir sınır. İnsan bedeninin korunmasız kaldığında dakikalar içinde pes ettiği o keskin eşik. İşte Oymyakon'da yaşamın çıplak gerçeği tam olarak bu. Peki, akla şu soru geliyor. Böylesine ekstrem, böylesine acımasız bir yerde yaşam nasıl mümkün olabilir ki? Gelin şimdi haritalarda belki zorlukla seçeceğimiz ama insanlığın sınırlarını zorlayan bir hikayeyi anlatan Oymyakon'a, o buzlu diyara doğru bir yolculuğa çıkalım hep birlikte. Önce bir yerini bulalım. Oymyakon, Rusya Federasyonu'na bağlı Saha Cumhuriyeti'nde, yani daha çok bilinen adıyla Yakutistan'da. Tam olarak Sibirya'nın donmuş kalbinde yer alıyor diyebiliriz. Ve işte tam da burada Oymyakon'un ilk ve belki de en büyük ironisiyle karşılaşıyoruz. Düşünsenize, adı yerel dilde donmayan su anlamına geliyor, yakınlardaki bir termal kaynak yüzünden verilmiş bu isim. Peki adı donmayan su olan bir yer nasıl oluyor da yeryüzünün en soğuk yerleşim yeri unvanını taşıyabiliyor? İşte bu paradoks, Oymyakon'un sırrını ve büyüsünü anlamak için elimizdeki ilk anahtar. Şimdi bu inanılmaz diyarı gerçekten anlamak için biraz rakamlara dalmamız lazım. Ama bunlar bildiğiniz rakamlar değil. Buradaki gündelik hayatı tanımlayan o ekstrem sayılara ve Oymyakon'u var eden o akıl almaz çelişkilere bir bakalım. Resmi rekor eksi altmış yedi nokta yedi derece. Nüfus yaklaşık beş yüz cesur insan. Okullar ne zaman mı tatil oluyor? Hava eksi elli iki derecenin altına düşerse. Ve şöyle de bir durum var. Metal dokunulamayacak kadar yakıcı hale geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Soğuktan yakıyor. Kirpikleriniz saniyeler içinde donup kalıyor. Aldığınız her nefes sanki binlerce minik buzdan iğne ciğerlerinize batıyormuş gibi hissettiriyor. Çıplak elle bir metale dokunmaya aklınızdan bile geçirmeyin, derinizi anında yüzüp alır. Yani bunlar sadece kuru sayılar değil, Oymyakon'da her an, her saniye yaşanan somut tehlikeler. Peki, tüm bu akıl almaz rakamlar Oymyakon'u evi olarak benimsemiş o insanlar için ne anlama geliyor? İşte bu istatistiklerin ardında, inanın çoğumuzun hayal bile edemeyeceği bir gündelik hayatta kalma mücadelesi var.
En basit, en gündelik işleri bir düşünelim. Mesela arabayı çalıştırmak. Normalde anahtarı çeviririz, biter. Orada ise ya motoru bütün gece çalışır halde bırakacaksınız ya da sabah donmuş bir metal yığınıyla karşılaşma riskini göze alacaksınız. Tesisat mı? Neredeyse yok. Su eritilmiş buz kalıplarından ya da o meşhur donmayan kaynaktan geliyor. Çamaşırları dışarı astığınızda ise dakikalar içinde kaskatı bir tahta gibi donup kalıyor. Kısacası Oymyakon'da bunlar rutin işler değil. Bunlar tek bir hatanın felaketle sonuçlanabileceği, özenle planlanmış birer hayatta kalma ritüeli. Evde ısınmak ise başlı başına bir ritüel. Birincisi, kömür sobası yedi gün yirmi dört saat durmaksızın yanmak zorunda. İkincisi, evler direkler üzerine inşa ediliyor. Neden mi? Çünkü evin sıcaklığı altındaki donmuş toprağı, yani permafrostu eritirse bütün ev çöker. Beton soğukta un gibi dağıldığı için de ahşap yapı tercih ediliyor. Ve en önemlisi, o soba gece boyunca sürekli kontrol edilir. Çünkü sobanın sönmesi demek, evinizin birkaç saat içinde buzdan bir mezara dönüşmesi demektir. Bu bir konfor meselesi değil, bu hayatta kalmanın ta kendisi. Tabii böylesine ekstrem bir çevre sadece nasıl hayatta kalacağınızı şekillendirmiyor, aynı zamanda bir topluluk olarak kim olduğunuzu da baştan yazıyor. Kültürü, mutfağı, insanların birbirleriyle olan o sıkı ilişkilerini, her şeyi yeniden tanımlıyor. Mesela beslenme. Toprak donmuş olduğu için tarım yapmak neredeyse imkansız. Peki ne yiyorlar? Temel gıdaları ren geyiği eti, at eti ve tabii ki donmuş balık. Bu diyetin bir amacı var: soğukla savaşmak. Vücutlarını sürekli sıcak tutmak için bolca protein ve yağ ihtiyaçları var. İnsan vücudu adeta sürekli yanması gereken bir fırın gibi ve bu yiyecekler de o fırının yüksek kalorili yakıtı. Ve bu diyetin en meşhur yemeği stroganina. Nedir bu stroganina? İncecik dilimlenmiş, çiğ ve donmuş balık. Dondurucudan çıkar çıkmaz neredeyse kağıt inceliğinde böyle yarı saydam bukleler halinde kesiliyor. Stroganina, inanın bir yemekten çok daha fazlası. O, buradaki insanların doğaya karşı o ustaca adaptasyon yeteneğinin en lezzetli sembolü. Ama Oymyakon'da asıl sıcaklık sobalardan gelmiyor, insanlardan geliyor. O soğuk insanları birbirinden ayırmıyor. Tam tersine onları birbirine daha sıkı kenetliyor. Çünkü biliyorlar ki dayanışma hayatta kalmanın en ama en önemli anahtarı. İşte bu dayanışma hayatı orada sadece mümkün kılmakla kalmıyor, aynı zamanda anlamlı kılıyor. Fakat modern zamanlarda Oymyakon'un bu ekstrem ünü hiç beklenmedik bir şeyi de beraberinde getirdi. Soğuk turizmi denen bir akım başladı. Bu durum bölge için hem yeni fırsatlar hem de çok ciddi riskler demek.
Yani dünyanın en soğuk köyü unvanı Oymyakon'u ekstrem macera arayanlar için bir çekim merkezine dönüştürdü. Bu, yerel halk için bir fırsat kapısı olsa da hazırlıksız gelenler için devasa bir risk taşıyor. Unutmayın, burada hataya yer yok. Yanlış seçilmiş bir ceket, düşüncesizce atılmış bir adım, bir macera ile bir trajedi arasındaki o incecik çizgiyi anında yok edebilir. Fakat rakamların, macera arayan turistlerin ve o gündelik mücadelenin ötesinde Oymyakon'un bize anlattığı çok daha derin bir hikaye var. Termometrenin asla ölçemeyeceği bir hikaye bu. Şu soruyu sormak lazım. Oymyakon'un asıl hikayesi nedir? Termometrede donup kalmış o eksi altmış yedi nokta yedi derecelik rakam mı? Yoksa o rakama inat, orada yaşamaya devam eden o beş yüz insanın sıcacık ruhu mu? Çünkü hayatta kalmak, her zaman doğaya hükmetmek, onu yenmek demek değildir. Bazen, hatta çoğu zaman ona saygı duymayı öğrenmektir. Buradaki insanlar doğayla savaşmıyorlar. Onun kurallarını öğrenmişler ve o kurallara göre yaşıyorlar. İşte Oymyakon felsefesinin özü de tam olarak bu. Ve işte tam da bu yüzden Oymyakon sadece dünyanın en soğuk köyü değil, aynı zamanda insan iradesinin, o sarsılmaz insan ruhunun en sıcak örneklerinden biri. Bize şunu gösteriyor. Doğanın en acımasız soğukluğu bile insanın içindeki o sıcaklık ve dayanışma ateşi karşısında çaresiz kalabilir. Oymyakon, en derin karanlıkta, en dondurucu soğukta bile umudun ve insanlığın ışığının ne kadar parlak yanabildiğinin canlı bir kanıtı.